Dün 8 Mart Kadınlar Günü vesilesiyle engelli anneler ve öğretmenlerle Prizren Belediye Meclis Başkan Yardımcısı Levent Buş bir araya geldi. Engellilerin Cerebralis Prizren Derneği'nde 15 Nisan'da başlayacak olan el sanatları kursu müjdesini veren Levent Buş, derneğin üyeleri engelli anneler ve öğretmenleriyle konuştu. Engellilerle bir araya gelinen gecede Levent Buş, kadınların 8 Mart'ını kutlayarak çiçek dağıttı.
Tüm dünyadaki kadınlarımızın 8 Mart gününü kutluyorum. Bugün önemli bir gün. Aslında 364 günde kadınlarımızın gününü kutlamamız gerekir. Çünkü annelerimiz, bacılarımız bugünlere kadar bizleri en güzel bir şekilde yetişmemizi sağladılar. Bugün işte önemli bir projeye de imza atacağız. Önümüzdeki Nisan 15'inden itibaren el sanat kurslarında Cerebralis Derneğimizle beraber ortaklaşa yapacağız.
İlk öncelikle 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bu vesileyle beraber engellilerle beraber, annelerle beraberiz. Ben Levent Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok çok emeği geçti sağ olsun. Her zaman desteklediklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün kutlu olsun.